Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Kulaklık nerede? Nasılsınız?
Kaiju has appeared.
Bugün Godzilla oynuyoruz ama bu sefer King Ghidorah'yız.
It's King Ghidorah.
Yani Godzilla değiliz.
All units, proceed with attack phase.
Bir yenilik yapayım dedim. Ve God of Destruction moda King Ghidorah ile girdim. Yani invade ediyoruz bu sefer. Oha, dur lan. Ben bir sesleri bir kısayım biraz. Voice'u kıs biraz, tamam. Vay oğlum, iyiymiş lan. Hadi ne kadar uçuyor? Oha. İstediğim kadar oğlum, bayağı uçuyor lan. Çok iyiymiş. Çok iyi lan. Oğlum manyak bir şey lan. Hakikaten manyak bir şeymiş ha. Ama biraz saldırısı zayıf yani. Olur zaten. King Ghidorah ağızları o kadar güçlü değil. O biraz uçurtmalı kaçırtmalı, ağızdan lazer püskürtmeli bir saldırı yapıyor. Oo, Unidentified Signal diyor. otuz saniye diyor. Tamam, biz otuz saniyedeyken mesela hareketlerini çözmeye çalışalım. Kanatlı bir hareketi var. Tamam, güzel. Temperature'ını düşürüyor. Dairesine basmayacağım. Daireyi büyük ihtimalle tahmin edebiliyorum. Aynı bildiğim şey büyük ihtimal. Bu iyiymiş. Tamam, zaten daha Evolution'ı açmadığımız için çok hareket yok. Hiç oynamadım ya, o yüzden yani hiçbir şey açık değil bu King Ghidorah'ın. Yani o yüzden sonra. Image geliyormuş. Biz uçalım. Tamam, indi ya. Of, oğlum King Ghidorah şekil yalnız ya vallahi. Ne geliyor? Mothra mı ne? Oo. Showa Mecha Godzilla'sı geldi. Oğlum biz de dünyayı ele geçirmeye çalışıyoruz. Bu da ele geçirmeye çalışıyor. Nasıl manyak bir şey oluyor lan. Mecha Godzilla yeriz lan biz şimdi. Çiğ çiğ yeriz lan. Bak. Göremiyorum ki, o kadar büyük ki King Ghidorah. Önümü göremiyorum. Oo, bayağı yanlışlıkla binaları falan yıkıyoruz ya öyle. Güzel ha. Ya gel lan buraya Mecha Godzilla. Uç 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 tamam. Tamam. Okey okey, güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, üstüne atla üstüne atla. Oğlum çok iyi lan. Kombolar buluyorum kendi kendime ha. Zıplamalı bir combo buldum bak şimdi. Bak şimdi bak bak bak. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Gel, hak ettin oğlum sen bunu. Hak ettin bunu. Diğer iki kafa rastgele sallıyor ortaya. Bak bak yavşağa bak. Oha. Oğlum bayağı havada dönmeli. Havada fight atabiliriz lan Mothra'ya falan. İyiymiş ha. Ya erişemedim ya. Eriş de. Gel lan buraya.
Tamam, o çok yakın mesafede işe yaramıyor. Gene Godzilla'nın bina yıkma hareketi gibi bir şey yani R iki. Klasik R ikiye hep vasıfsız temperature düşürmeli şeyler koymuşlar. Tamam, Mechagodzilla'yı biz bir indirelim. Mechagodzilla'nın olduğu film iyiydi yalnız ya valla. Ben seviyorum o filmi. Yani ilk, ilk geldi film. Showa zamanından. Oğlum boşuna gitti temperature'ım ya. Temperature'ımı emdi. Yavşak. Gel lan. Nasıl ya? Uçarım ki. Al bak nasıl boşa gitti hareketim. Yani ne, ne uğraşıyorum? Bir vuruşluk canın kaldı ya. Allah'ım ya. Tamam, Mechagodzilla'yı da açmış olduk. Çok iyi. Tamam hadi biz şimdi jeneratörü indirelim. Uçarak gideyim mi oraya? Oğlum çok iyi lan. Uçmak çok cool lan. Çok iyi lan. Hakikaten çok iyi ya. Uçmak çok cool. Oğlum ya. Valla King Ghidorah'nın uzayda geçen bir filmi vardı. Uzaylılar kaçırıyordu Godzilla ve Rodan. O film de iyiydi bak. Bak şimdi aklıma geldi de. İyiydi valla. Tamam bak. Tam şimdi basar. Olmadı. Aa, Mechagodzilla da işe yaramıyor. Sadece Godzilla da işe yarıyor. Şimdi söktüm. Ya Mechagodzilla biraz zayıfmış ya. Valla biraz güçsüzmüş. Niye böyle yapmışlar? Bir taktiği var büyük ihtimal onun. Öyle kullanmayınca kombolaman lazım bence ya. Bir de böyle bu şeyle değil galiba. Sadece üçgen ya da uç, uç, uçarak saldırmak, bir de temperature'la saldırmak lazım bence. Mesela bunu kullanırsak belki aynen jeneratör gene vuramıyor. Tamam. Okey, söktük. Tamam, bir vuruşluk canı var. Aa, iki vuruşlukmuş. Nasıl lan? Kaç vuruşluk artık? Yuh. Godzilla ile bir vuruşta iniyor. Mechagodzilla, Mechagodzilla diyorum ya. King Ghidorah neymiş be? Heh, sonunda. Şöyle bir fotoğrafını böyle bir... Aa, ben thumbnail için King Ghidorah'ın thumbnail'ını almam lazım. Doğru, ben fotoğrafını çekeyim onun bir. Ama uçarken görüntüleri var bayağı bir. Ona yaparız. Head şey mi? Ben şeyden gideceğim. Mothra Larva'dan gideceğim. Tamam, buralardan thumbnail alırım. Kafamda da thumbnail alacak yer düşüyor. Yani tam şuraya bak. Tam buraya tam. O an bir saniyelik gitti ya kadın. Tam orayı thumbnail yapacağım. Oğlum seslere bak, gel lan. Sesleri cool yalnız. Ben direkt bunu geçerim ki böyle uçarak. Oha! Oha! Oğlum. Uçar, uçarken düşünce çok çok güçlü lan. Vay. Şöyle bak, saldırı saldır, rastgele saldır. Şuradaki jeneratörü indirelim. Bu arada King Ghidorah daha mı hızlı büyüyor, bana mı öyle geliyor? Oo, jeneratör. Jeneratör de vallahi biz elli metreyiz daha, bizim büyümemiz lazım ya. Şöyle tamam. Yapıştır R iki yapıştır. King Ghidorah'la ama jeneratörleri indirmek hakikaten zor ya.
Baksana. Asırlar sürüyor indirmesi. Ben geri çekileyim. Ve oğlum o kadar büyük ki kanatları hakikaten göremiyorum ya. Transparan yapsalardı bize özel var ya. Oynayana özel. Hop bak tam saniyesinde. Oo, kanatlarımda da helikopter indirdim galiba. Hadi lan kafanla vur artık. Tamam, bir vuruşluk kaldı. Nasıl da biliyorum. G-Force konuşuyor arkadan. G-Force. Ben böyle giderim. Ben böyle rahat rahat giderim kardeşim. Tam bak, tam şuradan yapıştır. Tam şuradan yapıştır. Oh. Oğlum. on üç tane bina yıktık lan. Güçlü ha, vallahi güçlü. Sadece doğru kullanmak lazım gücünü. Şöyle biraz şuraları da yıkalım. Şuraların da üstüne düşelim. Şöyle bak. Şöyle zıpla zıpla zıplayarak üstüne düş. Buralara sık. Stationary gun'lar da patladı. Biz patlattık. Çok iyi lan. Un-, unidentified geliyor valla. Şey gelecek. Mothra mı geliyordu? Aynen, Mothra'nın larvası geliyordu. Altıncı Sucat. Begin your assault. İndirelim biz bir şu jeneratörü. Kanatlarla da. Yalnız bu iki bin on dokuzdaki filmde de çok havalıydı yalnız. Onu bak başarılı yapmış. Legendary hakikaten orada King Ghidorah'yı iyi yapmış iki bin on dokuzdaki filmde. Uzun bir süre getirmesinler ama böyle bir on yıl falan geçince bence geri gelsin Mechagodzilla'ya. Geri gelsin ama böyle. Hayır, Mechagodzilla diyorum ya ben. King Ghidorah diyeceğim. Niye Mechagodzilla diyorum? Mechagodzilla ile savaştık ya bölümün başında. Aklım onda kaldı ya. Nedendir bilmiyorum ha. İsimleri de benzemiyor. Neyse, King Ghidorah geri gelsin hakikaten bir on yıl sonra ama Mecha King Ghidorah olarak gelsin. Yani şeyde Heisei'de öyle geliyordu ya. Yani en son Showa'da gözüküyordu. Heisei'de geliyordu. Heisei'de Mecha, Mecha King Ghidorah olarak geliyordu. Daha havalı oluyordu falan. Mekanik oluyordu. Onun gibi bir şey olsun. Legendary yapar ya. Legendary bazen tökezliyor ama ya arada güveniyorum be yani. Arada bir küçük falsolar yapıyorlar ama işte bir hallederler ya. Reisler ya. Reis değil de bir Toho reisi değiller ama yalnız ne, ne lak lak yaptık ya. Ne lak lak yapıyoruz hakikaten ya. Oyunu oyna lan. Oha lan, nasıl vuruyorsun lan? Bu arada bu elli beş metreyse gel beni burada yani. Bir bana bak. Ben elli beş metre, ben elli yedi metreyim. Önümdeki Mothra larva elli beş metreymiş. Yersen. Ya oğlum bir git lan. Allah'ım ya Rabbim ya, üstüme atlıyor bir de. Götüm kadar bir şeysin ya. Ama Godzilla'yı tokatlamışlardı bu <laughs> filminde yani bu formülü ama hile yapmışlardı oğlum. Godzilla'ya ağ örmüşlerdi. Öyle ebem de alır yani. Ya Mothra bak, sikerim belanı, uzaklaş buradan ya. Hadi git buradan. Git buradan.
Görürsün lan böyle işte. Görürsün ki nasıl, nasıl şey yapmadı ya? Tökezlemedi. Nasıl oluyor abi böyle bir şey? Bak bak. Ağ atıyor yavşak. Şerefsiz herif ya. Gelemezsin lan buraya. Gelmene izin vermiyorum. Bir şeyler de patlıyor yalnız ha. Mothra'yı da hiç tınlamadan indiriyoruz. Bak o bana saldırıyor, ben ona saldırıyorum. Mothra weakened. Tabii. Tabii canım, ne sandınız ya? Gel gel kardeşim gel sen. Kanatlarımla döveyim ben bir seni. Üç kafamla, kanatlarımla. Gel. Nasıl dövülmek isterseniz öyle döveriz. Sıkıntı yok. Bizde her türlü dövme mevcut. O canı gıdım kaldı. Şöyle ben bir vurayım. Tamam hadi gel ya. Gel hadi havalı öldüreyim seni de. Ha şöyle ya. Oğlum yalnız ağzından da cool ateş atıyor ya. Lazerimsi. Şöyle hadi ben bir geri döneyim. Jeneratörüme. Şuna da bir çarpayım hazır gelmişken. Jeneratöre de ben buradan bir koyayım. Yalnız altmış metreye doğru emin adımlarla gidiyoruz. Ya şöyle bir vurayım. Hadi lan bir inmedi bu da ya. elli sekiz metreyiz. Disaster level de bir. Aa oğlum bizi geri atacak ya. King Ghidorah da bağırdı. Şöyle üstüne çıkalım. Yok olmuyormuş. Şöyle ağzından lazer sık ya. Heh tamam böyle daha rahat. Oo bak cool ya bak. Tam bir orada bir saniye vardı belki orayı. Aa, tam buraya thumbnail yapacağım. Tamam. Ama belki bir yerde daha net gözüküyordu. Onu yaparım ya. Yani daha net gözükeni yapalım bence. Haklı. Hadi buradan şey gidelim. Ee, normale gidelim. Normalde çünkü daha önce denk gelmediğimiz bir kaju varmış. Ya ben denk geldim de çünkü ben bütün kajuları açmıştım oyunda. Açmak için de hepsiyle savaşmam lazım. Sonra oğlum yalnız Godzilla geliyor mu? Hani Godzilla öyle oynamadığında Godzilla geliyor mu? Bana hiç denk gelmedi çünkü Godzilla. Hani uçalım biz de. Oğlum yalnız bu haritadaki binalar iyi ha. Bayağı iyi. Yalnız üstüne konunca çok rahatlatıcı olmuyor mu ya? Baksana. Geliyor ya. Gerçekten öyle bir güçlü olduğunu hissediyorum. Ama bizim bir büyümemiz, uzamamız lazım ya. Zaten zaman sıkıntımız yok bu şeyde, haritada. Normalde olduğumuz için. Zorda olsak vardı. O yüzden biz rahat rahat binalarımızı yıkabiliriz. İnsene lan. Oğlum inemedi, bir ayağa kaydı galiba King Ghidorah'ın, ne oldu ya? Şöyle atla lan bunun üstüne. Atlaya atlaya yürüyorum ya. Tamam şu jeneratörü bir indirelim mesela. Jeneratör tabii losing power lan. Ne sandınız? Şunu vursana ha. Tamam. Havadayken saldırayım mı?
Oğlum havadayken oğlum havadayken saldırınca bayağı can götürüyormuş lan. Kaju gelmiş bir tane. Kaju şey gelmiş. Fıstığı gelmiş. Neydi kaju neydi? Fıstık mıydı? Neydi ya? Oo, Adult Mothra gelecek. Vay be reis be. Seviyordum ben Mothra'yı yalnız. Reisdi ha. Reis adamdı yani. Hakkını yemeyiz. Adam değildi. Kadındı galiba. Yani ama Kaiju'ların cinsiyeti olmuyordu. Öyle oluyor muydu? Oluyor aslında. Mutoların var da Mothra kadın ya. Mothra net kadındır. Ya kraliçe diyorlar oğlum. Tabii kadındır. Kraliçe yani. Kral olup kraliçe olamayacak ya erkek olup. Hadi be. <laughs> Üstüne atlayamadım binanın. Mothra da geliyor. En iyi uçan benim yalnız. Mothra ile havada dövüşeceğiz lan yalnız. Gel bakayım Mothra. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Çok azı tutuyor sadece attıklarımda ama ben şöyle bir havadan havadan gideyim bir. Oh oh görürsün. Allah nasıl nasıl o beni geri attı ya. Ya Mothra ayık ol ya. Ayık ol Mothra. Ayık ol lan. Mothra bizi hafif zorlayacak gibi ama hafif yani. Çok zorlamayacak. Normaldeyiz zaten. Kafamız rahat yani. Rahatız. Sen bir geri git kardeşim. yedinci Zucuat. Begin your assault. Hadi lan hadi lan hadi lan. Oğlum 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 Mothra yapma etme Mothra. Mothra reis severiz seni, yapma böyle ya. Heh şöyle. Oğlum bayağı canı gitti lan yalnız. Bayağı da bina yıktık ha. Gel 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 gel. Gel kardeşim gel. Uçarak saldırayım. Şöyle bir üstüne buradan bir çökelim. Allah. Dondurdu lan beni. Nasıl yapıyorsun abi böyle bir şey? Böyle bir şey yoktu abi sende. Buraya. Gel lan buraya. Kanat, kanatla döverim lan seni. Ağzına da bir döveyim. üç üç tane kafamla. Arkadan da biri bize sıkıyor kardeşim. Sıkma artık ya. Sıktın birader yani. Oh, hayır. Tamam hadi. İn, in bakayım motora. Oo cool yalnız ha. Gone diyorum. Tamam hadi ben işime geri döneyim. Heh, şöyle hadi geri dönelim biz. Jeneratörümüze doğru. Uça uça. Şöyle şey de bas. Bundan da bas. Bu bayağı vuruyor ya. Oha bayağı vuruyormuş lan. Hakikaten çok vuruyormuş. Yalnız bir, bir gelişte indirdik ya. Hiç bu kadar hızlı indirmemiştik. Ben o kadar fazla vurduğunu bak hakikaten bilmiyordum lan. Şaşırdım yani. Oğlum hakikaten tamam ben King Ghidorah'yla nasıl oynanması gerektiğini buldum. Uçarak ve lazer atarak ağzından. Temperature ve uçmayla oynayacaksın. İki elementimiz, oynanış elementimiz bunlar. Bak böyle zıplaya zıplaya tek atıyorsun zaten her şeye. Yanlışlıkla zıpladım. Uçacaktım. Mesela bak. Bundan bir tane sıkıyorsun.
Zaten canı eşek gibi gidiyor baksana. Oha. Gene aynı şekilde indirdik. Çok iyi lan. Neyse ben videoyu burada durduracağım arkadaşlar. Geri kalanını devam, devam videosundan izleyin. Öyle devam edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.